Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Yeni bölüm dediğim çok uzun zamandır atmıyorduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım siz iyisinizdir. Yanımda Smoke var. Merhaba Smoke'cum, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Gençler bugün yakıyoruz ya. Gençler çok uzun zamandan sonra Fortnite bayağı bir bayağı çok uzun olmuştur. Yani özledik vallahi. Yanıma gel Smoke, adam var. Bakalım ya, kanalımız şu an izlenmiyor ama inşallah ilerleyen zamanlarda izlenecek. Smoke koş. Geldi.
Geliyorum geliyorum. Burada bir tane adam var.
Yanımda. Tamam düştü. Bu şeyi kaldırmışlar he. Ee, adam arkadaşına bakmış özelliği vardı ya.
Evet evet.
Niye kaldırmışlar onu?
Bu ara...
Adamları direkt pushlayacak ya Smoke, gel gel. Vay be Fortnite.
Buradalar önümdeler.
Kaç sezon oldu be.
İki tane ses var.
Evin içindeler mi?
Evet evet.
Geldi. Lan uy bana sıktı. Yukarıda gel gel gel. Arkandayım, direkt arkandayım. Pushlayacağız.
Bir can bir can.
Çaldım, kusura bakma. Zenk.
Sıkıntı yok.
Adamsın. Can basacaksan şey var bak, şuna bas.
Hı hı, basacağım.
Gel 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 Smoke. Bu yok ediyoruz bugün. Adam adam bırakmayacağız bugün.
Mineler basayım geliyor.
Bas bas koş koş çabuk. Önümdeler. Aha.
Spider-Man'li adam var.
Burada. yirmi iki candan yiyor, candan. Oha.
Ee, bir, canı bir canı bir.
Düştü. Tamam düştü. Bir, bir kişi daha var. Gel gel. Can bastı şerefsiz. seksen. O da düştü.
Beşik aldım. Spider-Man'li bir herif var burada. Abi gördüm önümde.
He. Bekle geliyorum. Ha geldiler iki kişiler. Smoke canım az. Aa geldi ipneye bak. İki kişiler bir de.
Abi kafama indi ya.
yirmi iki. yirmi iki yirmi iki bir tanesinin canı bir.
Tarıyor sadece.
Bir tanesinin canı bir.
Benim de bir.
Düştü bir. Düştü bir.
Abi koruman lazım beni.
Oğlum benim de canım çok şey yok. Sen git onu öldürsene diyeceğim de buldum tamam.
Gel yirmi beşlik atayım sana.
Geldi. Geldi.
Altını kırıyorum. Ay.
Yanıma gelsene.
Benim ya- yapım yok benim.
Hayda. Aa, adam adam adam.
Can basıyorum zaten. Geldi.
Tamam. Düştü. Amini var. Tamam. O şerefsiz salak ya. Yoksa o bu muydu?
Yok kaçtı.
Sağ sola bak adam var mı diye. Aa. Aa burada. Bot mu lan bu?
Geliyorum.
Bot bu. Oğlum niye böyle botlar var hep?
Öyle. Önümüzde de adam kaldırdılar.
Senden dolayı mı diyeceğim de. Aa alakası yok da. <laughs> Hayır hayır sen uzun zamandır girmiyorsun ya oyuna. Adam.
Ama şöyle benim levelim seninkinden daha fazla ya.
Bunlar Ha. Bunlar iyi oynuyor ya. Gel gel.
Öyle işliyor. Nerede adam lan?
Oy.
Dalayım mı Spider-Man'le?
Yok yok dur. Birkaç tane hasar verelim öyle.
Al- alan geldi.
Aa alan geldi. Tamam. Nasıl yapacağız?
Ben dalıyorum o zaman.
Daha arkandayım ben de.
Burada adam. A a- launchpad bastı, gel gidelim.
Aa şey bas tamam adamsın lan. Kral kral. Gel gel bunu takip edelim. Gel burada var.
Bence direkt dalmayalım. Baba.
Aa buradalar buradalar gel gel.
Ana baba günü oldu.
Başka tek. Aa aynen kaç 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 kaç.
Ana baba.
Uzağa gel uzağa gel biraz. Uzaktan sıkalım. Bunları alsak var ya mükemmel olur. Uy doksan vurdum bir tanesini. Sniper'la. Aşağıda.
Bence dalalım, canları azdır.
Aynen aynen puştu puştu puştu.
En üstteyim.
Ben de yanındayım. En altta en altta en altta en altta. Ha burada.
Burada burada burada.
Aa cam bastı. Arkadaşını kaldırdı.
Nak.
Burada. Hop öyle öldürdüler arkadaşını.
Adam kaçtı.
Eyvallah. Ay be.
Yok burada burada buradaymış. Hala burada.
Burada. Smoke en üstte smoke. Sen sniper'la gitsene.
Adam karate. Karate. Karate skin'i var.
Uf.
Helal abi.
Çok iyi. Alan alan geliyor alan. Sen çabuk istediğini al oradan.
Aa, launchpad var burada. Gel gel gel.
Yanındayım. Oy nasıl gördün lan? Hop. Zınk. Çok iyiyiz be. Tamam alandayız.
Sen bak sağa sola. Bu taraftan yüzde yüz adam gelecek.
Aa, önümüzde adam var.
Nerede? Ha gördüm.
Canı, canı çok az.
Helal. Tamam gitme. Loot'a gerek yok zaten. Lootumuz iyi.
Aa, şurada da adam var.
Nasıl görüyorum lan? Oy gördüm. Oy. Oy.
yirmi sekiz. Solumuzda da adam var, dikkat.
Her ay. Lan şey şey yapıştırdı.
Oradan nasıl yapıştırdı ya? Mektup var burada abi.
Can var mı? Medkit'lik bir şey yok oğlum.
Herkes bize oynuyor abi, yukarıdayız diye.
Aynen.
Sni- Spider'la geldi. Ne iğrenç bir silah.
Ya bırak sıksınlar. Oy. Burada.
Yirmi, yirmi, adam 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 geldi. Abi yirmi beş.
Bekle can basıyorum. Bekle can basıyorum.
Geldi. İki tane. Ya al işte.
İyi oyun ya. Neredesin?
Aşağı indi. Ben haydayım.
Hani yok mu?
Ah gördüm. Bir, bir tanesi altımızda öldü.
Öldü mü?
Burada yirmi bir vurdum. Sıkıştı sıkıştı. Öldü.
Helal be. Allah.
Altı patlar var.
Yok ya. Ellik mellik yok mu lan?
Bende yok.
Aa burada adam var. Aa geldi.
Adam aa bu. Bak.
Gel gel Smoke gel. Helal. Nesi var? Can. Oğlum benim canım çok az ha.
Şöyle. Can şey var.
Ha şişeyi basayım.
Bu abi bütün matların full vere. Bu heavy sniper mı?
Bende şey yok ya. Ha evet bak dedim sana ne oldu?
Heavy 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 sniper.
Bak dedim sana. Oy heavy sniper çok özlemişim.
Abi e, materyal vereyim mi?
Ha biraz şey versene odun. Bayağı verdin ya.
Kaç verdim? Biraz daha vereyim mi?
Yok yok tamam. Vay he.
Benim her şey full o yüzden.
Heavy sniper çok değişik lan. Aa sonuçta aa önümüzde. O, o, o vuruyor lan. Heavy sniper. Ha altmış he bomba atıyor bu Smoke. yetmiş vurdum ona.
Aa, adama rushladım ben yanlışlıkla.
Lan nasıl rushladın? Tamam aldın ya. Helal be.
Öldü öldü.
E, şuradalar. İki, iki kişi.
Bekle şunun bir bakayım elli. Nesi var?
Geldi geldi. Geldi abi.
Tamam tamam. otuz altı headshot.
Al işte ya.
otuz altı headshot yedi. O sana sıkan. Bu takımı alırsak win. Oğlum sen niye pushladın?
Bilmiyorum.
Canı bir. Düştü bir. Oğlum sen bu bana sıkan. Bu ipne buydu. Ağzını sıçtım. Ha, ne oldu lan? Ha? Aa, elli var. Gel gel gel.
Öldü.
Helal be. Son kişi. Son kişi bana sal. Son kişi bana sal. Nerede olduğunu söyle bana.
Kim? Büyük ihtimalle çalılarda saklanıyor.
Aa önümde önümde önümde.
Aa, altımda.
Tamam tamam. Dur bekle geliyorum. Ama ölme, sana şey yaparsa sık. Dur bekle şimdi ben bir silah mermimi değiştireyim. Altımızda hemen bizim. Tamam. Oy bomba attım içine. <laughs> altmış yedi tamamdır. Bekle. O bende o. Bende lan bende. Of tamam ben aldım.
Aa.
Oğlum çok iyi maçtı lan. He?
Hı hı.
Kaç kilim var?
Bakayım. yedi.
on. on yedi kill.
on, on yedi.
Of gençler mahvettik. Bence uzun zamandan sonra e, fortnite bizi gerçekten özlemiş. Biz de onu çok özlemişiz. E, eğer beğenirseniz Fortnite'in devamı gelir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.